Özellikle içinde erkeklerin bulunduğu bir güruh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şeriflerini tekrar edip duruyorlar. Kocası kendisine öfkeli bir şekilde geceleyen kadın sabah oluncaya kadar, başka bir rivayette eşine dönünceye kadar melekler ona lanet okur. Maalesef bu hadisi pek çok erkek suistimal ediyor. Çoğu zaman geçerli bir sebep olmaksızın hatalı bir şekilde keyfe keder zikrediyorlar. Burada Ait el-Karni'den nakledilen yalan rivayetlere de dikkat etmek gerektiğini söylemek gerekir. Bir cuma vaazında kendisine eşini şikayet eden bir adama şeyhin cevabı şöyle olmuştur. Kadınlar eşiyle, çocuklarıyla, ev işleri ve yemek yapmak gibi pek çok işle uğraşıyor. Biraz insaflı ol. Efendimiz aleyhissalatu vesselam kadınlara saygılı olunmasını ve değer verilmesini emretmiştir. Dedikten sonra uydurma olduğu sonradan tespit edilen şu hadisi zikretmiştir. Karısına kızan erkeğe her adımda lanet edilir, rızkı kesilir, hastalığa düçar olur. Şeyh bu hadisi zikrederek kadına değer verilmesi ve saygı gösterilmesi gerektiğini vurgulamak istemiştir. Uydurma olduğunu bilse muhtemelen bu rivayeti zikretmezdi. Daha sonra hadis alimlerinin yaptığı araştırmalarda bu hadisin uydurma olduğu ortaya çıkmıştır. Fakat alimler bu noktada kadına saygı gösterilmesini şiddetle vurgulamakta ve bu konuda başka pek çok hadisin olduğunu, Efendimizin eşlerine ve eşleri dışındaki başka kadınlara da son derece saygılı ve sevgili davrandığını önemle vurgulamaktadırlar. Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Erkeğin en hayırlısı kadına en iyi davranandır. Kur'an'da bir ayet-i kerimede şöyle bir ifade geçer. Onlar sizin için birer elbise, sizler de onlar için birer elbisesiniz. Bir başka ayette, onun varlığının delillerinden, Allah'ın ayetlerinden biri de kendileriyle kaynaşmanız için size kendi nefislerinizden eşler yaratması ve aranıza sevgi ve merhamet koymasıdır. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. İslam, milletin varlığını teşkil eden aile hayatının mesut ve huzurlu olması için gerçek ve keskin hükümler beyan etmiştir. Bir milletin huzuru, terakki ve tealisi, o milletin bireylerini teşkil eden aile ocaklarının huzur ve saadetine bağlıdır. Binaenaleyh, ailenin çatısını teşkil eden ev reisi erkekle medeniyet ve terakkinin tamamlayıcı unsuru ve erkeğin felaketini önlemeye sebep olan ev hanımı olan kadındır. Aile bireyleri olan karıyla kocanın geçimsizlik yapmamaları ve birbirlerine sevgili ve saygılı olarak yaşamaları için şu hususlara riayet etmeleri şarttır. bir. Kadın erkeği aile ve ev reisi olarak tanınması ve bilmesi lazımdır. Bu bir dini, ahlaki ve ilahi hükümdür. Binaenaleyh helal ve doğru olan her emrine itaat etmesi lazımdır. iki. Kadın ve erkeğin huy ve tabiatlarında birbirlerini anlaması ve anlaşması lazımdır. üç. Fikir ve ahlak bakımından birbirlerine saygı ve hürmet etmelidirler.
Yani ev işlerinde ve emsali şeylerde istişare ve fikir teatisinde birbirinin fikrine iltifat ederek değer vermelidirler. dört. Kadın ve erkek her iki tarafta birbirinin haklarına riayet etmesi lazımdır. beş. Erkekle kadın müşterek veya her birinin kendisine has vazifelerine riayet etmeli ve birbirinin vazifesini küçümsememeleri lazımdır. Her ikisi de birbirinin vazifelerinde yardımlaşmaları veya vazifelerini takdir etmelidirler. Mesela erkek devamlı hayatta ve mematta lazım olacak evin ihtiyacını, ailenin nafakasını, mehrini ve her türlü ihtiyaçları karşılamak için çeşitli vazife ve iş görmektedir. İş yerinden, dükkanından, dairesinden, camisinden, cemaatinden ve sayır vazifelerinden evine geldiği zaman karısı güler yüzle, tatlı dille ve en güzel saygı ve sevgiyle taltif etmesi ve gereken hizmetinde bulunması lazımdır. Kadın da kocası gittiği zaman onun evini, çocuklarını bekliyor, yemeğini yapıyor, cinsi arzusunu tatmin ediyor ve erkeklerin yapamayacağı pek çok vazifeleri görmektedir. Kadının bu ve benzeri vazifelerinde erkeğin takdir etmesi ve iyi muamele yapması lazımdır.